Bir dakika abi, şu an yayın başlıyor birazdan. 3 saniye içinde başlaması gerekiyor. Ha, şu an başlayacak birazdan. Evet, şu an yayın başladı abi. Şu an yeniden yayına girebilirsiniz gençler. Şu an yayın başladı. Ve abi şu an kasma olmaz diye düşünüyorum. YouTube bildirim atıyor mu bu arada?
Bir kişi kaldı.
Şu an bana atmadı da hala. Şu mouse yönetimi de var, atmasın.
Bomba kuruldu.
Hıçkıra hıçkıra ağladım.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Aynen aga. Şu an yeniden yayındayız. Doğru mudur? Doğrudur abi.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
AFK'yim şu anda. Ha bak şu an geldi.
Bomba bölgelerini koru.
Oyun işte Aleykümselam vardı. Hoş geldin tekrardan. Gençler şu an yayın abi kasıyor mu? Şu an kasmaması gerekiyor diye tahmin ediyorum abi. Şu an hiç kasmaz diye düşünüyorum.
Bir dakika birazdan bakacağım abi.
Ama yine her türlü abi 1080p sadece FPS düşürdüm bu sefer. Bir de bende ping var aga, ondan kasıyordu. Ben daha yeni onu fark ettim. Bizim internette şu anda arkada da film falan izliyorlar ya, ondan dolayı.
Hı, anladım abi.
Ah be, öldüm. Furkan Bardo aleykümselam, hoş geldin. Chat şu an var mı kasma abi yayında? Şu an kasması zannetmiyorum abi. Bir de bakayım çıkıyor muyuz biz? Yüzde canlı yazınca. Şu an abi yüzde canlı yayın yazdım ben. Altlara doğru bakıyorum abi. Çıkıyor muyum? Çıkıyor muyum? Çıkıyor muyum? Şu an çıkıyor muyum? En aşağı doğru indim abi. Çıkıyor muyum? Şu an hala bakıyorum. Allah Allah. Biz yokuz da.
Hah, yeni açtın ya ondan olabilir abi, daha düşmemiş de olabilir.
Gladio kazandı.
Evet. Bu arada kaç aydır
Bomba bölgelerini koru.
AFK kalıyorum da şu yayın şeyini.
Yok, sıkıntı değil.
Vallahi bak şu an daha düşmemiş ha. Harbiden düşmemiş. Dur biraz bekleyelim bari. Sonra chat okuyacağız. Şu an chat okumam abi. Aha öldüm. Oğlum. Bakalım bakalım abi. Aşağı indik. Bizim ilk sırada çıkmamız gerekiyor.
Kısa.
İlk sıralarda. Evet chat. Şimdi okuyalım. Abi Batman ne demiş? Çıktı maçtan demiş. Şu anda yayın kasıyor mu abi? Yine mi kasıyor? Bu arada Fatih Aleykümselam hoş geldin. Allah Allah. Abi hala kasıyor demiş. Oğlum cidden niye kasıyor lan yayın?